Sadaka Taşı Derneğimizin Suriye Acil Yardım Çalışmaları kapsamında İdlib'de yapımı devam eden Biriket Evler projemizi takip ediyoruz. Şu an bulunduğumuz bölge Kefer Lusin bölgesi. Burada derneğimizin başlatmış olduğu Biriket Evleri projesi çerçevesinde Cihannüma İşbirliği ve Yardımlaşma Derneği ile birlikte gerçekleştirdiğimiz iki yüz elli konuttan oluşan biriket evlerimizin inşaatın alanındayız. Şu an itibariyle iki yüz elli evimizin iki yüzü tamamlanmış durumda. Geriye kalan elli evin inşaatı devam etmekte. Evlerimizin inşaatı devam ederken bir taraftan da yeni biten evlerin üzerine brandalar çekiliyor. Bulunmuş olduğumuz nokta projenin tam ortasında bulunan bir meydan olarak planlandı ve bu meydanda inşallah bir okul, bir cami, bir de çocuklarımız için oyun parkından oluşacak sosyal alanlardan teşekkül olacaktır. İnşallah önümüzdeki on gün içerisinde projemizin tamamını bitirmiş olacağız ve açılışını gerçekleştireceğiz. Bu vesileyle Cihannüma İşbirliği ve Yardımlaşma Derneği yönetimine, üyelerine, gönüllülerine ve tüm bağışçılarına teşekkür ediyoruz.